لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أستعيذ بالله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات. Değerli kardeşlerim, Allah Subhanahu ve Teala cumanızı mübarek eylesin. Rabbim rızasına uygun bir şekilde yaşayıp ölmeyi, Müslümanca yaşayıp Müslümanca ölmeyi bütün Müslümanlarla birlikte hepimize nasip etsin. Allahümme amin. Allah Subhanahu ve Teala'ya bizlere vermiş olduğu iman nimetiyle birlikte vermiş olduğu akıl nimeti için ne kadar hamd etsek azdır kardeşlerim.
Çünkü bizler insan olarak, Müslüman olarak Allahu Teala'nın bize vermiş olduğu akılla vahye bakıyoruz. Vahyi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin çizgisinde anlayıp hayatlarımızı inşa etmeye çalışıyoruz. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin her namazda duasında yapmış olduğu Allahümme inni e'udhu bike min azabı cehennem. Allah'ım cehennem azabından sana sığınırım duasını biz cehennemi tanırsak niçin Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin her defasında namazda bıkmadan, usanmadan, defaaten bu dua yaptığını o zaman anlayabiliriz ancak. Çünkü Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize önder ve lider olduğu için kendisini nasıl cehennemden korumaya çalıştığı gibi ki Allahu Teala peygamberler ismet sıfatı vererek لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِهِ diyerek geçmiş ve gelecek günahları bağışlayarak bize, ümmetine, aciz, günahkar, hatacı olan ümmetine bir yol gösteriyor. Çünkü cehennem kendisinden sakınılması gereken, herkesin bilmesi gereken en büyük hakikatlerden bir tanesi kardeşler. Çünkü cehennem bilemezsek, cehennemi tanımazsak sakınamayız, tedbir alamayız kardeşler. Ama bir sormak lazım. Okuyanından okumayanına cehennemi ne kadar tanıyoruz? Eğer namazda cehennem ayetleri geldiği zaman duruyorsak, Allah'a olan haşyetimizden dolayı, cehennem korkusundan dolayı nefsimizi muhasebe ediyorsak, hemen orada Rabbimize cehennem azabından sığınıyorsak, evet biz cehennemi tanıyoruz demektir. Ama cehennem ayetleri bize miras ayetleri gibi geliyorsa, cehennem ayetleri bize oruç ayetleri gibi, amel ayetleri gibi geliyorsa, biz cehennemi tanımıyoruz demek arkadaşlar. Çünkü bugün dünyanın bu halde olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi, insanların Allah'ın dinini din edinmemeleri. Din edinmedikleri için Allah'ın ne cennetini tanıyorlar ne cehennemini biliyorlar. Ki şu sözler kulaklarımıza gelmektedir. Hangi sözler? Cehennem mi? Ne olacakmış? Yanarız, yanarız, çıkarız. Biraz ütülenir, ütülenir çıkarız gibi cehennemi tahkir edici, hafife alıcı sözleri insanlar sarf ediyorlar. Neden? Çünkü cahil. Çünkü cahil bilmiyor. Cehennemin ne kadar şiddetli olduğunu bilmiyor. Ama Allah Azze ve Celle uyarıyor, uyarıyor. Cehennemin şiddetinden, azabından bizleri uyarıyor.
Nisa suresinde ayet-i kerimede buyuruyor ki اِنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِآيَاتِنَا سَوْفَ نُصْلِيهِمْ نَارًا. Evet, biz Allah'ın ayetlerini inkar edenleri o cehenneme sokacağız. O cehenneme yaslayacağız. Oraya katacağız. Evet, cehenneme girdikten sonra kullama nadicet culuduhum beddelnahum culuden gayraha. Evet, onların derinin işi bittikten sonra daha çok acı çeksinler diye durmadan derilerini yenileyeceğiz. Onları azap üstüne azap atacağız. Niçin? Liyedûgul azab. Çünkü azaplar artsın diye. Azabı tatsınlar diye. Şimdi hani yine insanların rahatça işin içinden çıktıkları bir mesele var ya. Hocam ayetin de başında söylemiş olduğun gibi Allah Azze ve Celle kafirleri tehdit ediyor diyorlar insanlar. Bu şekilde değerlendiriyorlar ya. Kardeşler, Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini bakın İbn Ömer radıyallahu anh'ın yanında bu ayeti kerime okunuyor. Bunun üzerine o diyor ki bir daha oku. Bu ayeti bir daha oku. Bunun üzerine Muaz bin Cebel diyor ki radıyallahu anh, ben bu ayetin tefsirini biliyorum. Bir saat içerisinde elbiseleri 100 defa değiştirilir diyorlar ve hepsi orada cehennem ateşinden Allah'a sığınıyorlar. Kardeşler, tanımak zorundayız. Tanımazsak cehennem azabını, ateşi hafif alırsak vallahi cehenneme karşı tedbir alamayız. Çünkü biz cehennemden yine kime sığınabiliriz? Kimin kapısını çalabiliriz? Kime sığınabiliriz? Allahümme inni e'udhu bike. Bike, işte biz yine Rabbimize sığınırız. Allah'tan başka çalacak bir kapımız yok. Ondan başka sığınacak bir yerimiz yok. Peki cehennem konusunda herkes uyarılmadı mı? Herkes uyarıldı. Bakın Zümer suresinde Rabbimiz Tebareke ve Teala ne buyuruyor? Ve sîkallezîne keferû ilâ cehenneme zümera. Kafirler zümre zümre, bölük bölük cehenneme sevk ediyorlar. Hatta izâ câuhâ futihat ebvâbuhâ ve kâl lehum hazanetuhâ. Cehennemin kapıları onlara açılıyor. Onlar cehennemin kapılarından giriyorlar ve cehennemin bekçileri onlara söyle diyorlar. Elem ye'tikum rusulun minkum yetlûne aleykum âyâti ve yunzirûnekum liqâ yevmikum hâdâ. Size Allah'ın ayetlerini okuyan, size bugünden dolayı sizi uyaran hiçbir elçi gelmedi mi? Peygamberler gelmedi mi? Davetçiler gelmedi mi? Kur'an hiç duymadınız mı? Kim ne diyecek? Hocam ben 20 yıldır cuma kılıyorum. Bir cumada bile cehennem azabını duymadım demen seni kurtarmaz ki. Allahu Teala ayeti kerimede vurguluya vurguluya cehennemi anlatıyor. Neden? Seni yakmak istemiyor ondan. Senin tedbir alman istiyor. Sana rahmet ediyor. Seni affetmek istiyor. Ama insan, aceleci olan, nankör olan, cürm ehli olan insan cehennem için çalışmak istiyor. Ama kendilerine uyarıcı geldikten sonra, Allah'ın ayetini tuttuktan sonra kimsenin bir bahanesi yok. Cevap geliyor çünkü kalu bela, evet bize Resuller geldi, bize elçiler geldi, bize davetçiler geldi. Anlattılar, anlattılar ama biz dinlemedik. Biz dinlemedik. Evet. Bakın dinlemedik dedikleri yine Allah Azze ve Celle Mü'minin suresi bize anlatıyor bakın. Diyorlar ki kalu Rabbena galebet aleyna şikvetuna. Evet. Bizim azgınlığımız bize galip geldi Allah'ım diyorlar. Ama artık iş bitmiş. Artık dönüş yok. Bu dönüşü dünyada yaşamak lazım. Allah'ın huzuruna vardığın zaman bak pişman oluyorlar. İtiraf cümleleri bunlara bakın. Ve kunna kavmen dallin. Biz zalim bir kavim olduk diyorlar. Ve diyorlar ki bakın kardeşler, itiraf ediyorlar. Allah Azze ve Celle'ye itiraf ediyorlar. Zalim bir kavim olduklarını söylüyorlar. Ve ardından Rabbimiz diyorlar, قَالَ اخْرُجُوا ف۪يهَا مِنْهَا فَاِنْ عُدْنَا فَاِنَّا ظَالِمُونَ. Ey Rabbimiz sen bizi buradan çıkar. Sen bizi buradan çıkar, döndür. Biz aynı günahları bir daha işlersek gerçekten o zaman biz zalimin oluruz diyorlar. Ama Allahu Teala en iyi bilen değil mi? Allahu E'la değil mi? Ve A'lem değil mi Allah Azze ve Celle? Allah Azze ve Celle diyor قَالَ اخْسَئُوا ف۪يهَا. Artık alçaldıkça alçalın. Rezil oldukça rezil olun. وَلَا تُكَلِّمُونَ. Konuşmayın benim karşımda Allah Azze ve Celle. Hani bize anlatılan Allah Azze ve Celle kulunu azarlıyor. Yanından koyuyor. Niye? Çünkü iş bitmiş. Dünyada aklını başına almamış. Dünyada cehennem için tedbir almamış. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin her namazda Allah'a sığındığı cehennem ateşini tanımıyor. Ateş deyince aklına kirbit ateşi bile gelse insan ise dayanabilir miyiz? Dayanamayız kardeşler. Dayanamayız. İnan ki bakın ateş yakıcı. Dün görmüş olduğum bir döküm ocağındaki ateşten etkilendiğim için bugün bu hutbeyi sizlerle paylaşmak istedim. Vallahi ateş yakıyor, ateş eritiyor. Ortada ne insan kalır, ne kemik kalır, ne yağ kalır. Hiçbir şey kalmaz kardeşler. Vallahi ateş çok acı, çok elem verici. Bunun bir günü yok, bir saati yok, bir dakikası yok. Allah bizleri cehennem ateşinden korusun kardeşler. Bu yanıcı bir şey. İnsanı hem azap ediyor, hem aşağılıyor. Bu böyle tehlikeli bir şey kardeşler. O yüzden Allah Subhanahu ve Teala'ya biz de tıpkı Resulü gibi cehennem ateşinden Allah'a sığınmak zorundayız kardeşler. Bakın kardeşler, Allah Azze ve Celle cehennemdekiler için onların diyor ki inne şecaret zakkum, onlar için zakkum ağacı vardır. Ne bu? Taamul esim. Bu günahkarların yemeği. Taamul esim. Günahkarların esi. Günahkarların yemeği bu. Evet, o yemek nasıl bir yemek?
Kelmuh yagli fil butun. O mide eritiyor. Sen onu yiyorsun, yiyorsun ama o seni eritiyor. O sana azap ediyor. O sana azap ediyor. Böyle bir yemek kardeşler. Bakın İbn Abbas radıyallahu anh. Bakın Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ya eyyühellezine amenuttekullah hakka tukatih ve la temutunne illa ve entum müslümun. Ayeti kerimesine göre şunu söylüyor. Eğer zakkum ağacından dünyaya bir damla damlasa, bir damla zakkum ağacından bir damla damlasa bütün dünyanın hayatı alt üst olur. Bitti. Bütün dünya bitti. Bir damla zakkum ağacından bir damla bitti. İşte bu azabın şiddetini bizlere gösteriyor. İşte Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı, ulema ikram, kardeşler hepsi bu şekilde kendilerini terbiye ettiler. Önce kendilerini kurtarmaya çalıştılar. Kendilerini cehennem ehli olmaktan kurtarmaya çalıştılar. Bakın sahabeden bahsediyorum. Sahabeden Allahu Teala'nın dünyadayken radıyallahu anhum dediği ve radu anh dediği, yani Allah'ın kendilerinden razı oldum dediği insanlardan bahsediyoruz. Bizim gibi aciz, günahkar insanlardan bahsetmiyoruz. Öyle insanlardan bahsediyoruz. Ama onlar bile ne yapmışlar? Cehenneme karşı tedbir üstüne tedbir. Tedbir üstüne tedbir almışlar kardeşler. Çünkü tedbir almazsan kardeşler olmaz. Tedbir nedir? Cehenneme giden yolları, cehenneme götüren amelleri öğreneceksin. Öğreneceksin. Ben Müslümanım, bana ateş dokunmaz demeyeceksin. Niye biliyor musun? Çünkü Meryem suresinde belki sen daha hiç okumadığın bir ayet-i kerimeyi sahabe-i kiram böyle ip gibi izah getiriyormuş. Hangi ayet biliyor musunuz? Ve in minkum illa variduha. Evet. Sizden hiçbir kimse yoktur ki oraya varmayacak olsun. Herkes o cehenneme uğrayacak. Niye? Kâne alâ rabbike hatmen makdiyya. Bu Allah'ın vaat edilmiş bir kazasıdır. Allah'ın bir hükmüdür bu. Vallahi kardeşler bakın Abdullah bin Ravaha'yı, karısını, kızını ağlatan bu ayet. Sahabeyi ip gibi izah getiren bu ayet. Çünkü ne demek? Ne demek? Herkes için diyor cehenneme bir uğrak yer olacak. Bakın Ebu İshak'ın rivayetine göre Ebi Meysere yatağına girdiğinde şöyle derdi. Keşke annem beni doğurmasaydı. Keşke annem beni doğurmasaydı. Hanımı diyor ki ey Ebi Meysere, Allah sana İslam'ı vermiş. Müslüman olmuşsun. Daha ne istiyorsun? Diyor ki Meysere, evet doğru, Allah bana İslam'ı verdi ama Allah benim cehenneme gireceğimi bildirdiği halde ve in minkum illa variduha, oradan çıkıp çıkmayacağımı bildirmemektir diyor. Ve kardeşler bu ayetler o insanları bayıltıyor. İp gibi izah getiriyor. Korkudan tırnak söylüyorum tir tir titriyorlar. Ama o titremeleri onların cennet ehli olmalarını kazandırdılar için. O titremeleri. Çünkü korkuyorlar.
Müslümanın nasıl bir iman olacak? Beynel kavf ve raca. Cehennemden korkacaksın tamam ama cennet ümit edeceksin. Ama sadece cennet ümidi değil. Cehennemden korkman lazım. Çünkü cehennemin ateşi, azabı şiddetli kardeşler. Öyleyse kardeşler, cehennem ateşi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi kimilerin topuklarına kadar, kimilerinin bellerine kadar. Yani bu ateş insanı sardı mı kardeş, bitti artık. Evet, ehli sünnetin temel esaslarından, inançlarından kişi Müslümansa, kişi muvahhidse, kişi dünyada Allah'a ortak koşmadıysa, Allah'ın istemiş olduğu hayat yaşadıysa, kişi cehennemde kalsa bile cennete girecek. Ama ya bir de gerçekten dini bilmiyorsak, ya bir de gerçek olan dini, Allah'ın dinini ya bilmiyorsak, ya hata içindeysek, ya araştırmamız lazımsa, ya bundan da haberimiz yoksa, cehennem ateşi üzerimize mühürlense ki Allahu Teala müşriklerin üzerine azap mühürlüyor, bir daha çıkış yok. Kafirlerin üzerine azap mühürleniyor, bir daha çıkış yok. Ebedi hayat demiyorum bakın. Çünkü ebedi, sonsuz zaman kavramı yok artık. Hep azap, hep azap ve azabı her seferinde ilk azapmış gibi hissedecek kişi. Bu ne büyük bir çile, bu ne büyük bir azap. Kim ister bu azabı? Kim ister bu azabı? Kardeşler, bakın düşünmemiz lazım, tefekkür etmemiz lazım. Dünyada 7-8 milyar insan var. Sadece 1,5 milyarı kendisi İslam'a nispet ediyor bakın. Muvahhid demiyorum bakın. 1,5 milyarı kendisini İslam'a nispet ediyor sadece. Bu ayetler çok ciddi ayetler. Bu ayet diyor ki 6,5 milyar insan bu halde ölürse diyor. 1,5 üzerinde konuşmayalım şimdi. 6,5 milyar insan bu halde ölürse bir daha cennet yüzü görmeyecek bu ayet-i kerime. Çok ciddi değil mi bu? Bu rakamlar bizi korkutmuyor mu? Ciddi değil mi? Ya da 8 milyarın içindeki birisi biz olursak Allah korusun. Birisi biz olursak. Bu hangi hesabın kavgası değil mi? Bu cehennemden kurtulmanın kavgası olması lazım. Başka bir şeyin kavgası olması lazım. Vallahi dokunduğu zaman kafirler bile pişman olacak bakın. Kafirler bile Allah'ın karşısında, Subhanehu ve Teala'nın karşısında pişman olacaklar. Herkes suçunu, günahını itiraf edecek. İtiraf edecek. Çünkü suçunu, günahını itiraf eden kurtulur çünkü kardeşler. Dünyada Allahu Teala'ya suç itiraf etmek tövbedir. Allahu Teala'ya suç söylemek tövbedir. Kurtulur. Ama kafirler bakın bunu yapamayacaklar. Kafirlerin özelliğidir çünkü kardeşler bu. Kafirler Allah Azze ve Celle'nin karşısında bunları söyledi ama bunları söylemeler onları kurtarmayacak. Allah Azze ve Celle onlara taamül etim olan o günahkarların yemeğinden ikram edecek. Yani onların yemeleri de azap olacak, içmeleri de azap olacak. Cehennemde her şey azap kardeşler. Cehennemde hiçbir ikram yok. Her şey azap üzerine kurulmuştur. Evet, bu Allah Azze ve Celle'nin Müslümanlara bir rahmet değil midir? Kur'an'ı okuyan Müslümana bir rahmeti değil midir kardeşler? Vallahi rahmetidir. Çünkü bizler bu ayeti okuduk sıra ne yapmak zorundayız? Kendimize çeki düzen vermek zorundayız. Çünkü Ali İmran suresinde hani peygamberlerin duasıyla Rabbena inneke men tudhilin nara fakat ahzeyte. Rabbim diyor, sen kimi cehenneme korursan artık o bitmiştir, rezil olmuştur, rüsva olmuştur. Ve mâ lizzâlimîne min ensâr. Zalimlerin hiçbir yardımcıları yoktur. Evet, kim ki cehennemle karşı karşıya kaldı en rezil insan odur. En rezil, husrana uğrayan en rezil insan odur kardeşler. Öyleyse bizler de Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin önce getirdiği dini bir araştıralım. Bu tevhid ne demektir? Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu anda insanların dillerindeki La ilahe illallah sözü için mi savaştı? Bedir'e gitti, Uhud'a gitti. Yani bir söz müydü bu insanları bu hale getiren? Bir söz yüzünden mi yuvalar dağıldı? Bir söz yüzünden mi kılıçlar kınından çıktı? Önce bunu araştırmak lazım. Sonra doğru bir inancı bulduktan sonra Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin amel dünyasına bakmak lazım. Bidatlerden uzak, onun amellerinin peşinden, sünnetinin peşinden gitmek lazım. Daha sonra ise belki de bunların üzerine en önemlisi, belki de inançla amelin ortasında bir şey, ahlakımız Kur'an ahlak olması lazım. Yani Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı gibi. Ayşe anamıza sordukları zaman ne buyuruyor? Kâne hulukuhul Kur'an. Onun ahlakı Kur'an'dı. Kur'an ahlakı. Kur'an ahlakına sahip olan bir Müslüman, Kur'an'daki Allah'ın haram dediği, yapmayın dediği hiçbir şey yapmaz. Kur'an ahlakı budur. Kur'an ahlakı budur. Kur'an'ın düstur edilmesi budur. Başka bir şey değildir. Öyleyse kardeşler, Allah subhanehu ve teala önce doğru bir inanca, sonra salih bir amele ve Kur'an ahlakına sahip olmayı bize nasip etsin. Allah subhanehu ve teala peygamberin duası gibi her namazda Ettehiyyatü salli barikten sonra Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem her namazdan sonra, bakın kardeşler, atlamaksızın Allahümme inni e'udhu bike min azab cehennem ve min azabil kabir ve min fitnetil mahya vel memat vel mesihud deccal. Evet, önce cehennem azabından, kabir azabından, Mesih ve Deccal'ın fitnesinden her namazda Allah'ına sığınıyor, Rabbine sığınıyor, Rabbine. Öyleyse bizler namazda yaptığımız gibi namaz dışında da dualarımıza bu duayı alarak, sadece duayı değil, amelle birlikte duayı alarak inşallah Allahu Teala'nın cehennemden beraat ettiği, azat ettiği kullarda olmayı Rabbim hepimize nasip etsin kardeşler. Allahümme amin. Ekulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.